iki bin on dokuz yılında e, geldik, fabrikamızı kurduk. E, on beş kişiyle istihdam sağlamaya başladık. Belli bir süre çalıştıktan sonra e, büyümeyi hedefledik. iki bin yirmi yılına doğru e, biraz daha eleman sayımızı çoğalttık. iki bin yirmi yılında da e, KOSGEB'in e, esnaflara verdiği desteği e, KOSGEB'ten alarak daha makinemizi çoğalttık ve e, işletmemizi daha büyüttük. iki bin yirmide e, KOSGEB'ten aldığımız destekle e, on beş kişiden e, aldığımız, yani yat-, yaptığımız yatırımdan e, yaklaşık yüz elli tane istihdama çıktık. Ondan sonra büyümeyi hedefledik. Sonra ihracat ve iç piyasaya üretim yaparak sayımızı üç yüz elliye kadar yükselttik. Şu ana kadar e, yurt dışına ve yurt içine fason üretimi yapıyorduk. Şu anda kendi patentimizle kendi üretimimizi yapmaya başladık. Önümüzdeki süreçlerde kendi üretimimizi yapıp yurt dışına ihracat yapmayı hedefliyoruz.
Şu an e, ikinci fabrikamızı da faaliyete sokmak üzereyiz. Orada da yaklaşık dört yüz taneye yakın istihdam sağlamayı hedefliyoruz. Bu şekilde e, kendi memleketime e, hizmet etmek istiyorum. Ülke ekonomisine fayda sağlamaya çalışıyoruz. Daha da büyümeyi hedefleyeceğiz. Memleketimize ve ülkemize daha çok ihracat yapıp e, istihdamımızı güçlendirmeyi planlıyoruz. Mutluyum. E, kendi memleketime hizmet etmekten, kendi insanımıza ekmek, aş kapısı açtığımız için çok mutluyuz, gurur duyuyoruz.
Hayatımda çok şey değişti. Kendi paramı yiyorum, kendi ekmeği, ekmeğimin peşinden koşuyorum. Ailem ihtiyacı olduğu her şeyi karşıladım burada. Bunlar sayesinde her şeyi buldum. Her şeyi alabildim. Her şeye elimi uzatabildim.
Büyük bir onurdur benim için. Yani kimseye muhtaç olmadan, kimsenin eline bakmadan, babanın, kardeşinin vesaire ya da eşinin eline bakmadan kendi paranı kazanmak kadar güzel bir şey var mı sizce?
E, bu firmamız iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında KOSGEB destekleriyle kurulmuş, kendini geliştirmiş, e, ciddi anlamda istihdam sağlayan, e, örnek teşkil edebilecek iyi bir firma. İstihdama çok ciddi anlamda katkı sunmuştur. KOSGEB olarak da tam da istediğimiz bu. Biz hem girişimcilerimizi, girişimcilerimizi destekliyoruz, hem de sağladıkları istihdamla ilimize, ülkemize faydalı katkı sağlamış oluyoruz.
Diyarbakır KOSGEB Müdürlüğü olarak e, girişimcilik desteklerimiz güncellendi. Üst limitleri ciddi anlamda artırıldı. Yeni girişimcilerimizi bu destek programımızdan faydalanmaya, e, KOSGEB'e müracaat etmeleri, e, etmelerini bekliyoruz. E, yeni girişimcilerin yanındayız. Her türlü destekle e, onlarla birlikteyiz. Yeni e, programımızın üst limiti de iki milyon liraya kadar bulunmakta. E, bu destekten e, faydalanmalarını bekliyoruz.